Peki şimdi sahnelerle devam edeceğiz efendim. Bakalım bugüne dün geceden yansıyan kimler nerede ne sahne almışlar, ne giymişler bir izleyelim mi, gelsin ekranlarınıza.
Sahnelerin yıldız isimleri konserlerine devam ediyor. Hangi şarkıcı nerede sahne aldı, hangi kıyafeti giydi? Başlıyoruz. Zara hem söyledi hem de dans etti. Siyah uzun elbisesiyle sahne alan şarkıcı kendisini dinlemeye gelenlere güzel bir akşam yaşattı.
Senden aşkı dilene, her fırsatta hor görülür belki.
Simge Sağın sahnede mest etti. Mor renkli sahne kıyafetiyle sahne alan Simge, Antalya'daki sevenlerini hem güzelliğiyle hem de sesiyle etkiledi. Deniz Seki Ankara'da sahne aldı. üç saate yakın sahnede kalan şarkıcı bordo renkli sahne kıyafetiyle başkentteki konuklarına performansını sergiledi. Yıldız Tilbe'nin konuğu Ceylan. İstanbul'da bir mekanda sahne alan Yıldız Tilbe önce sahnede çoraplarını böyle giydi. Sonra Ceylan'la Gönlüme şarkısına düet yaptı. Ceylan bir Sivas uğruna şarkısını söyledi. Sertab Erener'den muhteşem sahne performansı.
Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım. Gecelerin hesabını kimlere sorarım?
Hande Yener'i korkutan seyirci. İstanbul'da bulunan bir mekanda sahne alan şarkıcı Bodrum şarkısını söylerken seyirciye mikrofon uzattığına pişman oldu. Hande Yener ve Gülşen'den tartışma yaratan kıyafet tercihleri. Tercih ettikleri sahne kıyafetleri büyük tepki toplayan iki şarkıcı bu davranışlarına devam etti.
Evet, yine Gülşen, yine kıyafet. Yan kısımları transparan olan elbisesiyle sahne alan Gülşen'in açıklığı tekrar tepki topladı. Geliyoruz Hande Yener'e. Bu kadar da olmaz Hande. Şarkılarıyla müzikseverlerin takdirini kazanan Hande Yener sahne kıyafetleriyle eleştiri yağmuruna tutuldu. Giydikleriyle teşhircilik eleştirilerini arttıran şarkıcı yine çok büyük tepki çekti.
Ya bir sürü isim izledik. Zara'yı gördük, Simge Sağın'ı gördük, Deniz Seki dedik, Hande Yener dedik ama aralarında çok ikonik bir isim var, Yıldız Tilbe. Yıldız Tilbe sahneye çıkıyor, ayakkabıları onu çok darladığı için de çıkartıyor ayakkabılarını, giyiyor çoraplarını, şarkılarını söylemeye devam ediyor. Bir daha da bunun kadar ikonik bir sanatçı gelir mi gerçekten bilmiyorum.
Şimdi tabii ki de Yıldız Tilbe aslında sanat camiasında ve sahne hayatındaki en zor şeyi başardı. Çünkü halk onu ne yaparsa yapsın kabul ediyor. Ve e, böyle seviyor. Yani çok güzel olmasına gerek yok. Ayakkabısı varmış yokmuş. Onun sesini dinlemeye geliyorlar. Onu izlemeye yani tabii ki geliyorlar ama ne giydiğinin önemi yok. Şimdi orada aslında Ceylan'a e, gelmek istiyorum. Son halini çok beğendim. Gerçekten çok fit görünüyor. E, zaten hiçbir zaman için çok da kilo alan bir sanatçı da değildi, bir arkadaşım da değildi ama bu son halini, saçını, halini, tavrını çok beğendim. Çok güzel bir sahne olmuş. Keşke izleseydim.
Evet. Yani Yıldız Tilbe böyle şeyleri yapıyor. Bazen işte eteğini çıkarıyor, altında bir etek daha var filan. Onu çıkarıyor, atıyor bir yere filan. Yani yeni bir şey değil böyle.
Ya estetik görünüşle alakalı hiçbir durumu yok.
Ha?
Bak ayağı çarpık orada mesela. Yok yani mesela ben olsam o koltukta otururken şöyle lady oturuşu otururum.
Evet. Değil mi yani?
Hı.
Ama onun umuru değil yani.
Hiç, hiç.
Çarpık olmuş, ayakkabı olmuş, olmamış. Ya aslında ben Yıldız Tilbe'nin kafasını çok seviyorum ya. Güzel bir kafa yani. Vallahi iş o kafaya girebilsek.
Evet, o çok fark edilir bir durum zaten. <laughs> Yıllardır evet farkındayız onun kafasının ne kadar güzel olduğunu. Şarkıları da güzel. Biz şarkılarını sevdiğimiz için her şeyi
Güzel. Yani.
Evet.
tamam diyoruz, tolere ediyoruz. Başkası olsa bu kıyafetlerle, bu tarzla falan ooo yemediği laf kalmaz ama konu Yıldız olunca işler değişiyor.
Tabii canım linçlenir. Tabii.
Çünkü şarkıları çok seviliyor.
Evet.
Yıllardır da kaç kuşak hala onu dinler haldeyiz.
Aynen.
O yüzden ayakkabısı ya da kıyafetiyle çok da ilgilenmiyoruz.
Bir önemi yok.
O da bunun farkında olduğu için çok da umursamıyor. Evinin salonunda gibi davranıyor izleyicileriyle. Hani öyle bir kasma ya da kendini başka hissetme durumu yok.
Belki de doğrusunu o yapıyor. Bilmiyorum yani.
Öyle mi?
Evet. Bir de
Belki de o yapıyor.
Ama ben bence doğrusu o değil. O zaman herkes böyle olursa o sahnede düşünemiyorum yani.
bir de eleştiri olunca da hiç altta kalmıyor. Ee, azarlar gibi cevaplar veriyor.
Tabii.
O yüzden insanlar da pek eleştirmeye şey yapamıyorlar. Cesaret edemiyorlar onu. Yani böyle ters ters tersi ters yani
Tahammülü kalmamış.
Ceylan'ın korumaları neredeymiş?
Yıldız'ın. Ha?
Arkada mı duruyormuş korumaları? Koruması.
Korumaları mı var?
Aa.
Ha, son konserinde ama o yurt dışındaydı
Aa.
O yurt dışında ya.
canım. O mekanın korumalarıydı sonra da.
Ay ne yapacak sanki korumalar? Kadınlar matinesi gibi zaten öyle bir yerde.
Evet.
Ne yapacaklar ki ona?
Öyle işte o biraz biraz gösteriş gösteriş.
on tane korumayla falan. Ama öyle değildi Ceylan eskiden. Öyle değildi.
Ama bazı mekanlarda o şeyler, o tür o şeyler olabiliyor.
Gerekiyor mu o? O bir racon mu yani?
Gerek.
O, korumalarla içeri girmek daha mı havalı oluyor?
Vallahi o kadar o kadar fazlasını ben görmedim. Ama ben de mesela sahne aldığım zaman bir iki koruma hani eşliğinde e, sahnede çıkıyoruz ama yani böyle bir yani bir milletvekili bir bakan koruması gibi de yani olması ne kadar gerektirir onu tabii bilemedim ama vardır bir bildikleri yani eğer öyle bir şey varsa da.
Hmm. Normal on taneyle de girmezsin yani sahneye. Yani. Ceylan her albümde değişiyor. Şu an hala Ceylan o mu bilmiyorum. <laughs> Tanıyamadım bile.
Değil mi ya?
Sürekli bir estetik operasyon geçiriyor. Sürekli bir değişim halinde.
Ama yani güzel bence. Ben bu son halini de çok beğendim açıkçası yani. Çok güzel. Ben Ceylan'ı seviyorum. Ceylan'ı Ceylan'a laf demeyin.
Güzel, insan olarak çok tatlı, iyi bir insandır.
<laughs> Peki Gülşen'in sahnesine bakalım mı bir de?
Ceylan'ı seviyorum.
Gülşen yine seçmiş olduğu kostümle, transparan kıyafetiyle konuşulmaya devam ediyor. Bu konu sürekli konuşulacak galiba. Çünkü sanatçılarımız bu kostümleri tercih ediyorlar. Sahnedir, kaldırır diyorlar. Burası bir şov dünyası diyorlar. Ama sosyal medyaya sordukları an, sizlere sordukları an hiç de öyle karşılanmıyor açıkçası. Yani bu kadar teşhircilik olmalı mı? Sahnede bu kadar sanatçılar bu transparan kıyafetleri tercih etmeli mi? Yine Pınar sana soralım, sen bir sahne sanatçısı olarak ne dersin?
Şimdi ben sahnede tabii ki ölçüler dahilinde transparan da giyebilirsin. Ee, yani yakış, yakışan bir yer varsa dekolte de giyebilirsin. Kaldırdığı yer var, kaldırmadığı yer var. Duruma göre değişiyor. Ben mesela geçen gün kadınlar matinesinde transparan bir elbise giydim ama o kadınlar matinesiydi. Onu normal şartlarda e, gece matinesinde giyer miyim? Giymem. Ama kadınlar olunca daha bir rahat ettim.
Hmm.
Tabii
Kadın kadına diyorsun.
Hmm.
kadın kadınaydık tabii ki giydim. Şimdi Gülşen'in durumunda da şöyle bir şey var. Gülşen e, marjinal e, marjinalliği zorlayıcı bir şekilde giyiniyor. Mesela burada mesela bir kot pantolon gö- görüyoruz değil mi? O kot pantolonun üstündeki size uyandırdığı his ne?
Hı hı.
Size sorayım. O ne?
O bekaret kemeri gibi duruyor. Ne var ya?
Allah Allah.
Ama öyle yani, öyle yani.
Ay Allah. Ya, çamaşır gibi
<laughs> Yani iç
Niye çamaşır olsun?
yani işte evet.
çamaşırı, yani bir bayanların bikini altı gibi.
Bikini altı diyebiliriz belki.
Yani
Hadi canım,
Bir
şimdi
bikini altı olsun diye mi giydi onu ya?
e, diyelim ki
şimdi bunu yıllar yıllar önce zaten e, o Hollywood'daki sanatçılarımızdan bir tanesi yapmış.
Britney Spears, Britney Spears yapmıştı evet klip çekimini.
Yapmış. Ama orası Amerika, burası Türkiye.
Evet.
Yani biraz bu ölçülerimizi de bilmemiz gerekir.
Christina Aguilera yapmıştı yıllar önce, yıllar yıllar önce.
Yani onlar yapmış, bizde bak onlar yıllar önce yapmış, bize daha yeni geliyor. Bir de böyle bir durum var. Yani Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok ama zaten biz ne dersek diyelim Gülşen bunu seviyor.
Ay çok güzel vücudu yok mu ama ya?
Ama
Severse sevsin, evinde yapsın.
Çok güzel değil mi karın kasları falan?
Kocasına yapsın yani. Milyonların karşısında niye böyle insanların şuur altına, şuur, şuur altına mesajlar veriyor yani.
hayatım zaten güzel olduğu için açıyor. Bak şimdi insan psikolojisinde böyle bir durum vardır.
İnsanların alt...
Mesela çok kilolu insanlar zayıfladığı zaman hemen açmaya başlarlar. Hemen bir yerlerini gösterme şey. Yani insan psikolojisinde böyle bir şey var.
Hmm.
Güzel olan şeyi gö- göstermek istiyorsun.
Biz bütün kıvrımlarını ezberledik zaten Gülşen'in yani ezbere biliyoruz vücut hatlarını falan. Çok güzel bu arada yaşına göre fiziksel hatları. Ben eski kliplerine de bakıyorum, çok cüretkarmış ya.
Evet. Taş gibi kadın yani şimdi.
Ama eski kliplerinde de öyle sadece tülden bir e, şeyi vardı eski bir klibinde, hatta yayından kaldırılmıştı o klibi. Çok e, seksapalitesi yüksek diye klibin.
Ya işte nerede neyi yapacağını.
Hep bu tip konularda evet iddialı çıkışlar yapmayı seviyor.
Mesela ben şimdi Simge'yi gördüm biraz önce
E,
Evet.
konser şeyinde.
aynısını giyiyor Simge.
Ama bak Simge biraz kilo mu almış acaba? Ben elbiseden mi?
Ben şeyi de anlamıyorum.
Bak Simge.
Bak mesela Gülşen giydi aynı kıyafetleri, çok fazla eleştirildi. Ya Simge de aynı çıplaklıkta, niye acaba Simge o kadar eleştirilmiyor?
Şimdi Simge Gülşen'den sonra gelen bir nesil.
E daha kötü onun yaptığının aynısını yapıyor gibi gözüküyor.
Onun yaptığı aynısını yapıyor ama işte Gülşen kadar demek ki dikkat çekmiyor.
Hayatım liseli eteğiyle bu kadar bir şey giymişti yani, bu kadar topuklu liseli eteği ne? O ne kostümü öyle yani?
Ya şimdi bak Simge, ben Simge'yi sahnede aurasını çok beğeniyorum.
Sahneye çıkılacak kıyafet mi o? Hı hı.
Sesini, aurasını, duruşunu çok beğeniyorum. Yani yeni neslin popçularında çok önü açık ve zaten de e, görüyoruz bunu.
Evet.
Biz de şey yapıyoruz, konuşuyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Simge bazen proporsiyonuna göre giyinmi, giyinemiyor. Onu ben keşfettim geçenlerde.
Hmm.
Mesela bu elbise de onlardan biri.
Kilo aldığı için iyi gözükmüyor zaten.
Hayır, boyları çok kısa
Yani bir de
Beli beli
kadınlar bak.
bana
İkisinin de boyu çok kısa, uzun elbise olmuyor.
çok beli beli çok kalın görünüyor.
yani ben burada biraz Simge'ye soracağım. Simge kilo mu aldın yoksa ödem mi var vücudunda, bir şey mi var?
Almış almış işte baksana.
Hani olabilir yani, insanız, her şey olabilir. Ama e, ben bu elbiseyi çok sevmedim kendisinde ve yakıştıramadım açıkçası.
Bunu daha evvel de giymişti ama o zaman biraz daha zayıftı. Beli böyle değildi.
Daha mı inceydi?
Daha ince görünüyordu.
Aman Simge hemen.
Yani şimdi olmamış yani.
Ama spor da yapıyor. Ben her gün izliyorum,
Olmamış.
Güzel kız ya.
görüyorum onu.
Güzel güzel.
Neyse oluyor demek ki.
Sadece dekoltede abartıyorlar.
Peki bir de Hande Yener'in de seçmiş olduğu kostüm çokça eleştirildi.
Ay. Ay.
Bir de Hande Yener'i eleştirir misiniz diye sorayım sizlere.
Ay o kıyafet ne mana?
O kostüm diyelim biz ona.
Ne mana? Ya işte o ya o nedir Allah aşkına yani ben anlamadım ki nedir bu?
Kıyafet değil de.
Bana biri bunu açıklasın. Gözlerim kanıyor şu an. Yani e, ben onu o Sezen Aksu'da bıraktım. Ben Hande'yi o Sezen Aksu'da beğendiğim kadar.
Oradaki o ko- kostümlerini beğendiğim kadar hiçbir yerde beğenemeyeceğim gibi geliyor.
Ama Hande gün şimdi diyorsunuz ki sahnede böyle. Yemin ederim sivilde de şey, normal hayatında da marjinal giyiniyor. Böyle kahvaltıdaydık, kuru kafalı bir çanta almış. Hayatımda o çantayı nereden al, hani alınır onu bile bilmem. Şu kadar bir terlikle geldi kahvaltıda. Ya kahvaltıya ne giyersin?
Aa,
Spor ayakkabı giyersin değil mi? Hani ne giyiyoruz hepimiz ya da hani rahat bir şeyler. Böyle geldi.
işte
Yani o hep marjinal bir kadın. Günlük hayatında da öyle.
da öyle. Ben çok seviyorum Hande'yi.
O farklı yaşıyor yani. Hani gerçekten dünya standartlarında yaşıyor her şeyi.
Evet.
Bu dünya standartı değil ama yani bu ne şimdi yani ne?
Baktığında ama Lady Gaga yaptığı zaman ne oluyor?
Ama ya ne ne, ne Lady Gaga'sı ya Allah aşkına.
Ya Amerika'da mı yaşaması lazım illaki?
Yani ya evet orada yaşaması lazım.
Ne
Yani
Yani ben
alakası var?
burada bize uygun giyinmesi lazım ya.
ben anlam veremedim.
Ya bu Amerikan yerlileri gibi giyip de çıkmanın ne anlamı var şimdi?
Tarzı o.
Kızılderililer gibi ya da ne bileyim ben yamyamlar gibi Afrika'daki.
Güzellik algısı yok onun.
<clears throat>
Marjinallik ve çılgınlıkla o götürüyor.
Ama yani
Rotası oradan gidiyor yani
Yani
hiç de beğenmedim.
onun.
süs bebeği, kutu bebeği falan değil yani.
Değil. Ay ben güzel tatlı kadın olayım iddiası da yok.
Tat yok.
Çok güzel vücudumu sergileyeyim davası da yok. O marjinal olmak istiyor.
Hiç de beğenmedim. Hiç de beğenmedim.
Dansçılarını bile kendine özel giydiriyor.
Abartmış yani. Abartmış, çok abartmış. Bu kadarına gerek yok ya.
Ben de çok beğenmedim açıkçası.
Çok abartmış ya.
Ama yaptığı müzik bunu gerektiriyor yani.
Ya boş ver ya.
Elektronik müzik ya, marjinal.
Hayır. Tamam, devam etsin o zaman.
Yok canım.
Pop müzik yaparken böyle mi giyiniyordu Hande?
Başarılar Hande'ye.
Eski kıyafetlerine baksanıza, eski kliplerindeki.
Evet.
Gayet güzel giyinen bir kadındı.
O zamanki şarkıları da çok güzeldi.
Hmm, değil mi? Ben de özlüyorum.
Valla konserlere gidiyoruz ediyoruz ama en çok da hani ne giyecek diye merak etmiyoruz sanatçıları. Yani şarkılarını ezbere bildiğimiz, birazdan söylediğimiz insanların konserlerine gitmeyi tercih ediyoruz ama seçtiği bu kostümler bir şekilde hep önümüze geliyor. Ya magazin masalarında ya da sosyal medyada, magazin sayfalarında inanılmaz eleştiri alıyorlar. Sizler de bizlere lütfen yazınız. Gittiğiniz sanatçıda, konserine gittiğiniz sanatçıdan ne beklersiniz? Ne giysinler istersiniz? Bunları yazın, biz böyle kısacık bir araya çıkalım, ondan sonra devam edelim.